Herkese hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi CraftRise oynuyoruz. Yanımda kankam olan Erdem var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi ben de. Bugün ne yapıyoruz kanka?
Arkadaşlar bugün yine video ve CraftRise Erdem'le. Değil mi kanka? Bu arada ben şuradan görünüm değil videoyu sar
Wow. Kanka sen iki saniye şu bedi kaplasana, ben bir adamlara yol yapayım.
kaplayayım. Aa, bu arada arkadaşlar daha fazla CraftRise ve video istiyorsunuz Erdem'le like atıp abone olmayı unutmayın deme kanka. Ve yarın da yarın da yılbaşı arkadaşlar.
Aynen kanka. Oğlum ben bayağıdır yol yapmıyorum.
Yılbaşınız kutlu olsun.
Allah herkese yeni yıllar nasip etsin.
Aynen, Allah herkese R T X, R T X üç bin doksan ekran kartı nasip etsin.
Aa, zıplayamadım.
Ve Erdem ilk ölüşünü yaşıyor. Lan yeşil geliyor lan. Bu arada arkadaşlar hemen beş dakikada ölürsek videoyu yeniden başlatmayacağım. iki üç el atarız artık yani. Yani canımız sağ olmasın mı?
Sağ olsun kanka.
Helal.
Ay iki can.
Oy. Ne aldık ama kanka.
He ya. Ka- a- kanka basitler, basitler hani.
Of erkek ya. Of erkek ya.
Ben...
Bu arada arkadaşlar zırh olacak.
Arkadaşlar Suat çok güzel.
Geliyorum lan yeşil.
Ar-
Ecelin geliyor.
Aa, attım bu arada.
Helal.
O adamı yanlışlıkla attım. Bloğu kırayım derken adamı attım. La yazık.
Lan.
Her yeşil geliyor. Ben...
Ana. Aa geldi. Aga be. Yeah.
Oğlum bunlar beni atabileceklerini sanıyorlar ya.
Ananı satayım, sopa düştü. Arkadaşlar bu arada ben benle Erdem biz manyak olduğumuz için e, e, evde tek şu anda değil mi?
Arkadaşlar aynen. Bende bıçak, Suat'ta sopa.
Aynen arkadaşlar ben de e, biz ikimiz evde tekiz şu anda.
Oğlum bunlar beni...
Yani Erdem farklıydı kendi evinde, ben fa- kendi ev- evimde. İşte konuşuyorduk.
Oğlum, kanka adamları daldım. Kırıyordum be. Kanka bu arada adamlara çok büyük zarar verdim.
Geliyorum.
Milyon kere öldürdüm ikisini.
Helal be kanka be. İşte manyağız biz olduğumuz için hırsız girer diye evde tekiz. Benim yanımda iki tane sopa var. Erdem'in de dört tane bıçağı var.
Bu sefer ikisini aldım kanka.
Abi. Aha.
Hırsızlar... Kanka hırsıza birazcık acıdım bu sefer.
Aynen. Bu arada sopam düştü, alayım. Ben de köyden getirdiğim iki tane sopa var arkadaşlar ama dalga geçmeyin, öyle böyle sert.
Bu arada kanka adamı atıyordum. Canını azalttım. Bu arada T N T alıp geliyorum kanka.
Kanka bunlar beni atabilir ama onlar hiçbir şekilde ölümden kaçamaz.
Ay le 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 le.
Of ana King ya.
Şimdi seksen tane şey. Ben gidiyorum T N T ile kırmaya çalışacağım.
Kanka bu arada ben onlara bir tane ateş topu attım.
Aa!
Şu anda tahtaları yok.
Düşüyordu.
Bayağı
Kanka çık çık.
zıpla kanka. Kanka normalde adamlar bayağı bir tahta yapmıştı base'lerini. Ben ateş topu atınca tahta falan her şey kırıldı.
Helal be erkek erdem ya.
Bu arada oğlum ben bu adamı atıyorum, o adam beni atıyor.
Dönek. Döneklik oluyor. Vurdum. Abi düş düş lan.
Ne?
Ben düşmeyeyim. T N T'm gidecek, T N T'm gidecek, hayır. Kanka al şu T N T, kanka attım kanka. Kanka attım.
Oğlum nereye attın?
Tamam aldım aldım.
Ha. Kanka bekle, ben şuradan hemen bir T N T, bir ateş topu, birazcık da blok.
T N T gitmesin diye neler yapıyoruz. Kanka adam üstümüzde, ben de onlara gidiyorum kanka. Baş edersin değil mi?
Ee, edemeyebilirim ama sen git.
Geldi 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 geldi. Koydum T N T'yi, patladılar. Bu.
Oğlum adam ölmüyor. Öldürdüm. Kanka diğeri gel.
Wow, ben varım burada.
Kanka T N T attım bu arada. Öldüm, T N T gitti ya.
Aga be, hazır olayım ben. Biraz daha şey de alırım. Ee,
Kanka sana bir hediyem var.
neyi kanka? Oo adamsın kanka. Aslında benim beş tane demirim varmış. Ama şey altınım. Hatta dur bir tane daha atayım da alayım da yedekte kalsın.
Kanka o bir tanesini chest'e koy.
Koydum zaten kanka. Kendi chest'ime koydum. İstersen atarım.
Ok. Ben şu an adamlarla kapışıyorum. Oğlum bunlar noob ya. Suat kırmaya gidiyorum. Suat kırmaya gidiyorum.
Aa vurdu vurdu ya. Hayır ya.
Kanka beni düşür. Hayır. Aşağı. Kanka adam geldi.
Has. Elmas zırh ne ara oldun sen?
Tamam attım birine.
Lan abi bir türlü dokunamadım.
Yeşil attım. Suat yukarı çık. Bu adam T N T koyarsa nane yeriz.
Şimdi sen nane yemedin mi? Ee. Hayır, T N T atma. Bir kesin T N T'si var mı?
Aa yok.
Yok var, vardır belki.
Bence vardır zaten. Mantıklı olan da olması zaten.
Bir ateş topu mu olacak mı?
Kanka yeşil geliyor. Yeşil geliyor.
Ateş topu.
Ateş topu altın elma falan aldım. Sen kaşındın lan. Kanka gaza geldim attım, canı gitti ama.
Kanka adam. Kanka ben yeşile bakıyorum, sen maviye bak.
Oğlum elmasdır bizi sıkıştırdılar ya. Gel lan bu yaya. Kanka yukarı
Kanka ben iki yeşil alırım. İki yeşil sıkıntı değil.
atlasana bir şöyle dönüp atayım seni. Tabi olur.
Kanka birini öldürdün.
Hayır.
Aa!
Aga be arkadaşlar kırıldık.
Kanka kaç. Mavi orada mı hala?
Evet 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 kaç. Yeşilleri kırmaya gidelim.
Bu arada kaçacağım ben.
Canı pahasına gidelim kanka.
Gideceğiz zaten kanka, yapacak hiçbir şey yok.
Hadi gidelim. Yeşile gidelim. Yeşilde intikamımızı alalım. İntikam soğuk yenen bir yemektir ama biz sıcak yedik.
Kanka ben bir şey yapayım mı? Ben yeşili ortadan gidiyorum.
Git kanka, ben de buradan gidiyorum. Geliyor. Aa blok koyamıyorum. Oraya nasıl blok konmaz? Kanka beni kovalıyor, yardım et. Arkandayım hemen.
Kanka ben ortadan... Gel gel tamam gel. Kanka senin şeyin var mı? Kılıcın. Kanka geldi.
Var var.
Koş Suat koş.
Haydarin narin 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 anay. Tek çare gelişmek.
Gelmişken zümrütleri de alayım. Aa düştü kanka yeşillerden biri.
Aa gerzakliler. Koş. Arkadaşlar tek çaremiz kanka gelişmek ve kırmak. Sarıya gidelim diyecektim, sarı kırıkmış.
Kanka düz yol yapıyorum direkt. Çünkü çok bloğum yok benim.
Tamam bende var, çabuk yap da kanka gelmesinler. Kanka orada biri var. Aa lan zıplayamadım.
Ya
Kanka önüme geçtin de zıplayamadım. Neyse kanka olsun, sen kırarsın hadi. Hadi kanka, hadi kanka. Hadi kanka kırarsın, ateş topunu boş ver. Kır kanka. Helal be. Kanka ateş topu at ağzına.
birader az önce birisi bize...
Ateş topu at. Oha ya. Aha, kanka helal be. İntikam geliyor. Arkadaşlar Erdem intikam mı alacak yoksa? Haydarina.
Bir tane su kovası aldım. Kanka ne olur ne olmaz.
Oo Dream.
Tabii.
Kanka vardı şu an herkes kırık ve turuncu. Kırık değil.
Tek turuncu sağlam.
Aynen.
Orada bir tane isim gördüm. Shit basıyor.
Kanka geldi.
Ha, bekle sen bekle.
Görmedi. <laughs> Görmedi lan.
Ya yanlışlıkla kılıcı aldım.
Ben
Arkadaşının biri görünmez.
kanka harbi görünmez ha biri.
<laughs> Evet.
Haydi kanka yaparsın. Erdem. Kaç kaç kaç. Kanka mavi ve kırmızıyı öldürürsen bir şansın daha var ama turuncunun kırılması lazım.
Turuncunun her türlü kırılması lazım.
Aha kanka ikiye bir. Kırman lazım. Arkadaşım köstebek. Kanka, aha, aha kanka geldiler.
Ben
Geliyorlar geliyorlar, ben bakıyorum. Kanka ama adını görüyorlar. Geldi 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 geldi. Kanka ama diğer tarafa doğru gidiyor. Çıkma kanka. Şu anda
shit bastım.
shift basınca adın görünmüyor mu?
At düştü gerizekalı. Shit basınca tabii görünüyor oğlum.
Ha, bunu bilmiyordum.
Mal düştü ya.
Kanka hadi bir şansın var. Ama kanka ha, tam bir şeymiş. Kırman lazım kanka, hadi kırarsın. Ben base'ine bakıyorum. Be- Base'i nerede lan bunun? Oha. Kanka base'i. Kanka yünle kaplama. Görünmez olup alabilirsin.
Ciddi, günü mü kaplı cidden?
Kanka vallahi yünle kapla. Hem de çok zayıf. Hatta hiç görünmez olmasan bile gizliden ortadan gitsen olur. Kanka orada biri gördü seni.
Şimdi ben elmas zırhım. Bunlar elmas zırh değil. Üç tane ateş topum var. İki de T N T'm var.
Hadi kanka kaç. Oy Erdem abi pro. Kanka geldi. Hadi. Hayır. Kanka ikisi de geldi. Helal be kanka diyecektim. Aga be G G.
Kanka bu arada çok rahat alırdım. Çok rahat alırdım. Şeyim yoktu. Canım yoktu. Bir de yay alırken geldiler.
Aynen. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Video beğenseydi like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kanka bence bir tur daha atalım ben.
Ne?
Çünkü kısa oldu biraz. Videoyu bir, bir tur daha atalım.
Yok ya on iki dakika yeter.
Tamam kanka.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Erdem'e de videoya geldiği için teşekkür ederim kanka.
Bir şey değil kanka.
Ve hoşçakalın.